Yıldız Kanatlar. Gökyüzünün en derin maviliklerinde dört ayrılmaz arkadaş yaşardı. Öykü, Tuna, Duru ve İlayda. Onlar sıradan çocuklar değildi, onlar yıldız kanatlardı. Şehrin üzerinde süzülürken, rüzgar saçlarında dans eder, kahkahaları bulutlara karışırdı. Duru'nun neşesi yağmur damlaları gibi pırıldar, İlayda ise tüm kuşlarla fısıldaşarak konuşurdu. Birlikte uçtuklarında, gökyüzü onların oyun alanı, yıldızlar ise en yakın sırdaşları olurdu. Fakat bir gece, bir şeylerin ters gittiğini fark ettiler. Şehirlerinin canlı renkleri solmuş, her yer gri bir hüzne bürünmüştü. Gökyüzü bile o gece her zamankinden daha karanlık ve sessizdi. Hayvanların dilinden anlayan İlayda, rüzgarda küçücük, titrek bir fısıltı duydu. Gözlerini kapadı ve dikkatle dinledi. "Birisi çok üzgün," diye fısıldadı arkadaşlarına. "Bu hüznün kaynağını bulmalıyız." Sesi takip ederek şehir parkının gizli bir köşesine indiler. Orada bir gül yaprağının üzerinde minicik pırıl pırıl bir yıldız sessizce ağlıyordu. Her gözyaşı yere düştüğünde renkler biraz daha soluyordu. Küçük yıldız, "Yolumu kaybettim," diye hıçkırdı. "Gökyüzündeki ailemi çok özledim." Öykü, şefkatle küçük yıldızın yanına yaklaştı. "Korkma," dedi yumuşacık bir sesle. "Sana yardım edeceğiz." Öykü, sihirli gücünü kullanarak elleriyle havaya ışıl ışıl parlayan resimler çizmeye başladı. Takım yıldızların ve galaksilerin dans eden görüntüleri küçük yıldızın etrafını sardı. Küçük yıldız ağlamayı bıraktı ve hayranlıkla parlayan şekilleri izledi. Yıldız sakinleşince, Duru gücünü kullanarak nazik ve pırıl pırıl bir yağmur başlattı. Bu sihirli damlalar, bahçedeki çiçeklerin üzerindeki griyi yıkayarak onları tekrar canlı renklerine kavuşturdu. Sıra İlayda'daydı. Kuş dostlarına seslendi ve çok geçmeden bilge ve güçlü bir kartal yanlarına süzülerek indi. Kartal, küçük yıldıza evine dönmesi için yardım etmeye gelmişti. Son olarak Tuna, güçlü ama nazik bir rüzgar girdabı yarattı. Girdap, kartalı ve sırtındaki küçük yıldızı yavaşça gökyüzüne doğru kaldırdı. Dört kahraman, yıldız ailesine kavuşurken el sallayarak onlara eşlik etti. Aşağıdaki dünya yeniden rengarenkti.